İçine girmeyeceğiz mi? Baba. Baba. Ya ben türbenin içine. Baba. Baba. İçinde ne var? Baba, bunun içinde ne var?
Türbe kızım burası. Buraya geldik. Burada Kırgız Türkleri var burada. Burada dua edeceğiz şimdi, tamam mı?
Burada?
Kırgız Türkleri mi?
Hepsinde. Evet, burada Kırgızlar var. İznik'in kurtarılmasında
Baba, Kırgızlar eskiden kötü değil miydi?
değil tabii ki oğlum. Esselamu aleyküm ya ehli kabir.
Baba, bunun içinde de mi var?
Neden bunların bayrakları farklı oluyor?
Bunun içinde de mi var? Bunun içinde de mi var? Bunun içinde de mi var?
Baba.
Bunun içinde de mi var?
Evet.
Bunun içinde de.
Evet.
Bunun içinde de. Hepsinin içinde var mı ya?
Onların da kendilerine göre bayrakları var oğlum, o yüzden.
Biri bu bayrak.
Hadi hepsini dua ediyoruz.
Öbürü bu bayrak. Baba.
Ne oldu?
Baba, burada.